Finanslanmaya hazır mısın dostum? Bugün çok güzel bir kampanya ile geldim. Paribu'da arkadaş başı 100 TL kazanabileceğin bir kampanya var. Hatta komisyonla beraber daha fazla kazanabilirsin tabii ki de. Şöyle göstereyim. Arkadaşınız sizin davet kodunuza üye olduktan sonra hesabını doğrularsa size 100 TL geliyor. Ayrı olarak arkadaşınız her işlem yaptıkça da %10 komisyon kazanıyorsunuz. Haberiniz olsun. Bu arada Paribu'ya katılmayanlar varsa davet kodumla, davet linkimle kaydolursanız çok sevinirim. Şöyle göstereyim. Referans bağlantısı kısmını kopyalayıp arkadaşınıza atabiliyorsunuz. Bu arada tabii ki de arkadaşınız da para kazanabiliyor. Gördüğünüz gibi eğer ki Paribu'ya kaydolup kimliğinizi doğrularsanız 500 TL kazanıyorsunuz. Kampanya sayfasında böyle deniliyor. Ama sınırlı sayıda, haberiniz olsun. Şöyle bazı yerlerde şunu duydum, para çekmede sıkıntı olabiliyormuş. Bazı bankaları kabul ediyormuş. Davet ödülü eğer bana yatarsa yorumlar kısmına yazarım çekiliyor mu çekilmiyor mu diye. Ya da gruba da atarım. Bu yüzden sizden ricam, Paribu'ya kaydolmasanız bile davet kodumla kaydolursanız çok sevinirim. En azından para çekiliyor mu buna bakarız ki zaten Paribu Türkiye'nin en büyük kripto para borsalarından birisi, yıllardır sektörde. Hani güven kısmında pek bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Ama bu ödül nasıl yatacak, kripto olarak mı yatacak, onu da ben ilerleyen gelişmelerde, videolarda anlatmaya çalışacağım. Ya da bir yorum yazarım ya da gönderi olarak gruba atarım. Umarım finanslanmışsınızdır. Kanalıma abone olmayı ve bu videoya like atmayı unutmayın. İyi günler.